<laughs> Bebek Sonic ben kazandım yarışmayı. Şimdi sıra sana ne cezası versem.
Helal olsun Enes amca, çok hızlı içtin kolayı.
Evet midem yandı biraz. Neyse bebek Sonic. <laughs> İşte şimdi ben sana eşek gibi ağıracaksın şimdi. Ay ay yapacaksın.
Ay ya, İnce amca sen ne çok değilsin. Benim göbeğim benim karnım bile ani değil çekten ya içine.
Bana ne? Bunu içmeden önce düşünecektin. <laughs> Şimdi bebek Sonic eşek gibi ağırsın demiş ki çocuk.
<laughs> Güzel olur Enes amca. <laughs> O ne ne? Ay ay tamam anlıyorum. Ay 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 oldu mu?
<laughs> Tamam.
Benim uykum geldi, ben gidiyorum ya. Görüşürüz.
Ya bebek Sonic nereye gel ya? Hemen bak trip atıyor ya.
Vallahi bebek Enes amca boş ver. <laughs> Gitsin evine. Zaten geç oldu biraz.
Tamam ya gitsin neyse. Hadi be, biz de kedi çocuk seninle birlikte gel şey oynayalım ya. Bir tane şey vardı böyle döndürüyorsun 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 soru soruyorsun ya. Ondan oynayalım mı?
Tamam Enes amca. Ya. Neyse şimdi şu atı bileyim de birazcık. Hadi oğlum dık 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 dık. Oha. Ne kadar da eğlenceli. Enes amcanın oyunundan daha eğlenceli. <laughs> Neyse ben gideyim evime doğru ya. Zaten uykum geldi. Birazcık uyuyayım ya. O şiş neydi lan? O ne? Bu neydi lan? Anam. Neyse ben evime gidiyorum hemen neyse. Anam kaçayım hemen evime. Oh dişliğim de mis gibi oldu. Artık uyuma vaktimiz geldi. Artık uyuma vakti. Hadi bakalım uyuyalım. O neydi lan? Neyse. Çişim geldi. Gideyim bir çişimi yapayım. Anam dışarıda da bir sürü yağmur yağıyor lan. Ana ana. Neyse dur çişimi yapayım ay. He? O şiş ne lan? Neyse dur şişimi bitireyim ya. Ana ana. Bir türlü çişimi bitiremedim lan. Dur bir dakika şu elimi de yakayım şöyle. Anam. Oy. Neyse galiba bir şey yok herhalde. En iyisi gidelim şöyle. Oy baba vakti tekrar gelmiş biri. Oy, neyse hadi bakayım iyi uyku bana.
Ne kadar da güzel bir gün ya. Oh be ne güzel enerjili uyandım valla. Gideyim bir nefes alayım. Oh mis gibi havada. Vallahi köy gibisi yok ya. Böyle kasabada yaşayacaksın mis gibi. Ne kötü duman var ne kötü koku var. Mis gibi ağaç kokuyor. Ağaç, dur şu elimi yüzümü de yıkayayım şurada şöyle bir. Şöyle bir. Oh tamamdır. Elimi yüzümü de yıkadım. Mis gibi oldu elim yüzümde. Tamam. Şimdi gidelim ya. Of karnım çok acıktı. Çok iyi, acil yemek yemem lazım. Ha? Ya bu ne ya? Dünden kalan yemek var yine. Yemeğim yok. Bu ne ya? Of ya. Bu ne ya? Başka yemeğim mi var mı? Yok ya. Al. İşte bu kadar ya. Of ya. Ne ya, ekmeğim var, tost yapardım ne güzel ya. Of ya. Ne hiçbir şeyim yok ya. Bu ne ya? Tuzlum var. Tuz mu yesem? Yani yok, tuz da yemem. Neyse bebek suyun yanına gideyim. Çay mı içsem ne bileyim. Ya yok ya, aman gideyim bebek suyun yanına. Bebek suyun yanında yerim ya şimdi. Bebek suyun ne güzel şimdi yemek yapmıştır kesin. Bebek suyun yemek yapmasını çok sever. Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun bilmiyorsanız. Ve siz de hoş geldiniz arkadaşlar.
Gidelim Bebek Sonic'in yanına bakalım ne yapmış. Çok merak ettim. Hemen gidiyorum, koşuyorum. Bebek Sonic. Aç kapıyı Bebek Sonic, ben geldim. Bebek Sonic. Allah Allah. Neredesin Bebek Sonic? Allah Allah. Burada olurdu genelde. Mutfakta olurdu. Bebek Sonic uyuyor mu? Bu saate kadar da uyunmaz ki Bebek Sonic. Kalk be. Allah Allah, bu saate kadar uyunur mu? Bebek Sonic. Burada da değil. Bebek Sonic. Bu saate kadar uyunulmaz ha, haberin olsun. Bebek Sonic. Bebek Sonic. Yok. Hiçbir yerde yok. Allah Allah ya. Neyse. Gideyim o zaman kedi çocukta yapayım kahvaltıyı. Berce ile birlikte kalıyordu zaten o da. Belki Berce'yi de görmüş olurum. Dur nereden de? Şu taraftan. Aha şuradan şuradan şurası. Hemen gideyim şöyle.
Sonunda istediğim büyüyü yapabildim. Yaşasın. <laughs> Ben en kötü büyücüyüm. <laughs> Oğlum gel bakayım aşağıya. Sana bir işim var. <laughs>
Efendim anne, ne oluyor?
Oğlum al bakalım. Bunu bebek Sonic'in üstüne atacaksın, tamam mı? Şimdi o uyuyordur. <laughs> Tamam mı? Al bakalım.
Tamam anne, atarım, sorun değil.
He, bir de şunu da al oğlum. Kendini siyah boya, gözükme. <laughs>
O, tamam anne, bunu da yaparım. Ben gidiyorum o zaman.
Tamam. Hadi gel bakayım. Oğlum burada yapma. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Etrafı kötü yapacaksın. Çık git dışarı. Hadi bir canım oğlum benim. Yürü bebek Sonic'in yanına. Hadi bakalım. Hadi çabuk.
Tamam anne, gidiyorum. Görüşürüz.
Oğlum ya kapıyı niye kırdın? Neyse. <laughs> Sonunda bebek Sonic benim olacak. <laughs>
Bebek Sonic'in evine geldim. Şimdi anamın dediği gibi kendimi siyahda boyadım. Bakalım buraya nereden çıkabilirim? Ha, bu ağaca çıkabilirim aslında. Bebek Sonic yatak odası hemen şurada bir yerdeydi. Bir dakika, buradan çıkılır mı? Hoppala hoppala. Aha vallahi çıktım. He. Bakayım böyle gördüm bakayım. Aa bir dakika, çıkamadım buraya. Tamam, anneciğimin dediğine göre burada bir yerde olmalı. Aha orada yatıyor Bebek Sonic. Bakalım ne zaman? Aa bir dakika. Anam Bebek Sonic beni görmez değil mi? Bir dakika şöyle saklanayım bakayım ben.
Mi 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 mi. Mi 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 mi. Anne o neydi lan? Neyse. Çişim geldi. Gideyim bir çişimi yapayım. Anam dışarıda da bir sürü yağmur yağıyor lan. Anne anne. Neyse dur çişimi yapayım ay. He, o ses ne lan? Neyse dur şişimi bitireyim ya. Anne anne. Bir türlü çişimi bitiremedim lan. Dur bir dakika şu elimi de yakayım şöyle. Anam oy. Neyse galiba bir şey yok herhalde. En iyisi gidelim şöyle. Oy vakti tekrar gelmiş biri. Oy, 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 neyse hadi bakayım iyi uyku bana.
Ho ho ho, Bebek Sonic uyudu. Şimdi anamın dediği gibi gidip bu iksiri üstüne atmam lazım. Sonra uçulacakmış. Bakalım şöyle gireyim bakayım. Burada mı gireceğim? Galiba. Aha girdim. Anam ne güzel. Anam kuş var ne güzel. Merhaba kuş, nasılsın?
Cek cek cek.
Sus sus, sakın sakın konuşma. Tamam tamam. Böyle burada neredeydi? Bu kapı mıydı ya? Allah Allah. Yo bu kapı değilmiş. Ha şurada kapı o zaman. Bakayım Bebek Sonic burada mı? Bebek Sonic'in üstüne bu şeyi atacağım. Sonra sonra kurtulacak. Ha burada Bebek Sonic. Ho ho ho.
Buldum, sonunda yapabileceğim. Ha ha ha. Hadi bakalım. Al şunu bebek Sonic şimdi. Koruyacaksın sen gününü. Hop al bakalım. Ha yaptım galiba. Şunlardaki bebek Sonic. Hemen anneme götürmeliyim. İşte burada. Ha ha tipe bak. Küçücük olmuş. Gel bakayım bebek Sonic. Oldu mu? Galiba aldım elimde. Bakayım. Aa vallahi elimde. Elimde. Ha ha. Aldım bebek Sonic. Şimdi anneme götürmeliyim. Onu cam kavanoza koyacak. Ha ha ha. Hemen gideyim.
<laughs> Aferin oğlum sana. Aferin canım oğlum sana. Aferin.
Tamam artık sonunda kendi dünyama gidemeyeceğim değil mi?
Evet çok az kaldı. Seni diğer kendi dünyanı götüreceğim canım oğlum benim. <laughs>
Yaşasın yaşasın yuppi yuppi.
Aferin oğlum. <laughs> Gel biz şimdi seninle mantar toplamaya gitmemiz lazım. Diğer büyüleri de yapmalıyız.
Tamam anne hadi gidelim.
Baksana kapı da yok zaten. Kapıyı da kırdın ya. Allah Allah. Neyse gel bakalım. Biz seninle birlikte mantar toplamaya çıkalım. Gel benimle.
Anne ne güzel gün. Anne. Ey etraf küçücük ne? Yok bir dakika etraf çok büyük. Ben neredeyim? Kavanozun içindeyim. İmdat! Kimse yok mu İmdat? Kimse duymaz mı beni? Ulan kavanozu kayabilir miyim? Hadi kaya kaya. Kaysana. Ulan kaysana. Bir dakika. Şuradan kaşık maşık açacağım. Kaşık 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 kaşık. Taşınıyor mu? İmdat! Kimseler yok mu? Ya demedin. Kimseler yok mu? Anam kayışana ulan sen de. Aha. Ana kaydım ne? Anam küçücük olmuşum ya, benim boya bak ne? Anam, dur bir dakika, kimse ses geldi. Hemen saklanayım. Şu tarafa doğru gideyim de kimse duymasın beni. Saklanayım şu kavun şakşının içine gireyim mi? Bir dakika. Ya girmeyeyim hatta şu büyük kafasına geçeyim. Şuraya şöyle gideyim ben. Bakayım etrafta kimse yok değil mi? Evet. Beni kimse burada göremez. Ben büyük şeyinin arkasındayım. <laughs> Tamam. Şimdi buradan çıkmam lazım. Enes amcaya gitmem lazım. Bana bunu cadı mi yaptı? Kim yaptı? Cadının evi bu yaşı değil mi ya? Anne sen bittin cadı. Sen koyuyorsun şimdi. Şimdi Enes amcaya şöyle bir şey bak o şey dövüşün. Hemen avana bacağıma da bir şey olmadı. Aha şu delikte mi geçeceğim? Geçeyim buradan. Ana kapı da açık. Neyse ben şu delikten geçeyim. Hava ne olsun. Tamam. Şimdi koşum koşum. Koş koş koş. Enes amca yardım et.
Çocuk vallahi eline sağlık he. Çok güzel olmuş ha.
Ben de Enes amca. <laughs> Bebek Sonic nerede? Ha hiçbir ses daha yok.
Bilmiyorum ya, zil çaldı galiba. Duydun mu? Aha zil çalıyor kedi çocuk. Galiba bebek Sonic geldi.
Aa, aç aç Enes amca o zaman.
Tamam dur açayım bakalım. Ya da Berca geldi. Aa anam bu ne lan?
Enes amca yardım et, yardım et bana lütfen.
Ne oldu bebek Sonic senin boyuna? <laughs> Kedi çocuk. Bebek Sonic'in boyuna bak.
Yardım edin, yardım edin. Benim boyum küçücük kaydı. Bebek Sonic boyuna. <laughs> Ulan ya, daha hiç gülesim yoktu bebek Sonic. <laughs> Bunu bak şimdi döveyim ama. Bir koyun boyundan daha etmeyin.
<laughs> Bebek Sonic bir tane vursam öleceğine. Vallahi bak düzgündür.
Anam, ölüm ölüm, sakın bir tane daha vurma sakın.
Tamam tamam, ne oldu söyle.
Beni büyücük kutucuk yaptı Enes amca. Hemen gidip onu döveyim lütfen.
Tamam senin boyunu tekrardan büyütelim mi?
Evet Enes amca lütfen, hadi hadi lütfen.
Tamam hadi gel. Gel ya kedi çocuk gel ya. Bir yemek yedirme bebek Sonic gel. Gidip şunun boyunu düzeltelim.
Of ya tamam Enes amca, şundan bir tane.
Ben de şundan bir tane alayım.
Tamam hadi gel. Hadi gelin gidelim. Bebek Sonic gel.
Tamam Enes amca ben şunu da alayım da bunu kafasına atayım.
Tamam gel gel. Hadi bakalım. Gidelim senin boynu hemen düzelttirelim. Bebek Sonic gel geldik.
Anne Enes amca bak buradayım anne içeride galiba. Kapı yoktu çünkü ben geldiğimde. Kapı bildiğin yoktu yani kapısı yoktu yani.
Bebek Sonic çıkamıyorum buradan. Dur ben sana yardımcı olayım. Gel bekle gel. Kucağıma gel sen benim gel.
Anne şimdi dur senin bacağına tutayım mı? He, tamam dedi. Bir kaydı öyle. Bir dakika bacağınla Enes amca çok şelleniyor. Tamam he, tuttum dedi. Hadi beni kaydı kaydı.
Gel bebek Sonic bırak bacağımı ya bırak ya.
Annem bu yaktım yani anne anne.
Neyse dur bir dakika. Tık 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 kimse var mı?
Buyurun hoş geldiniz. Kime geldiniz?
Ha? Arkadaki kim? Ha? Büyücü ne yapıyorsun sen burada?
Hoş geldin Enes sonunda.
Ha? Sen ne yaptın? Bebek Sonic'in bu hali ne? Neredesin bebek Sonic? Bebek Sonic neredesin? Ha, bebek Sonic burada. Bebek Sonic'in bu hali ne?
He? Sen nereden biliyorsun ya?
Ha, bebek Sonic çabuk düzelt yoksa seni öldürürüm.
Ay ay al sana bakayım.
Bebek Sonic'e sakın dokunma. Jack senin ne işin var bu pislik kadınla?
O benim annem. Beni kendi dünyama götürecek.
Bebek Sonic Jack sen manyak mısın?
Bütün her şeyi Jack'e yaptırdım. <laughs> Jack yaptı her şeyi ama haberiniz yok.
Jack niye böyle bir şey yapıyorsun?
Ama Enes amca o bana dedi ki seni kendi dünyana götüreceğim bana yardım edersen dedi.
Sen de çocuğu mu kandırdın? Allah sana. Sen şimdi görürsün. Bebek Sonic ver şu kılıcını. Nerede kılıcın?
İyiyim ya.
Ver şu kılıcını. Bak şimdi ben ona gününü bir güzel göstereyim arkadaşlar. Al bakalım. Sana da Jack yazıklar olsun. Tamam mı? Yazıklar olsun.
Ne vuruyorsun Enes amca ya? Ne vuruyorsun ya?
Git bir daha bizimle asla konuşma tamam mı? Asla seninle konuşmayacağım.
Evet Jack bir daha bizle konuşma al sana.
Tamam. Gel. Gel bebek Sonic gel. Burada bir tane büyü vardır. Herhalde şu büyülerden birisi olur. Gel bakayım şunları bir deneyelim üstünde. Al bakayım şunu dene bebek Sonic. Bir de şunu dene. Vay be arkadaşlar yazıklar olsun. Jack'i görüyor musunuz ya? Bizi satmış ya. Cadıyla gidip arkadaşlar işbirliği yapmış. İşbirliği. Yazıklar olsun. Neyse arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Bebek Sonic zaten şimdi düzeldi bir şeyler içer. Heh düzeldi. Tamamdır arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu benim tanıdığım Jack değil ya. Neyse arkadaşlar siz yorumlarda yazarsınız Jack niye böyle bir şey yaptı diye. Sizleri seviyorum canım ailem. Kendinize çok iyi bakın.
Yaşasın sonunda diyeyim. Yuppi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Canım kardeşim dedim Jack beni arkamdan vurdu.
Evet arkadaşlar vallahi arkasından vurdu bebek Sonic. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Yani çıkan iki tane mükemmel video var. Onlara tıklamayı unutmayın. Bye bye.